Dostlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on dokuz on sekizi gösteriyor. Akşamın köründen hepinize saygılar. Pazartesi gününü sevmeyen adam, sana da selam olsun. Haftanın bir gününü, ömrünün bilmem kaç gününü sevmeyen adam. Artık uyan, kendine gel. Demek ki o iş sana göre değil. Pazartesi niye sevmiyorsun? İşe gittiğin için sevmiyorsun herhalde. Başka bir açıklaması olamaz. Ne pazartesisi ne pazarı dostum ya. Bunları kendimiz belirledik. Haftayı günlere böldük, günü saatlere böldük ve kimisini sevdik, kimisini sevmedik. Bu kadar kısa mı ya bu hayat? Gerçekten bir silkelenme vakti geldi diye düşünüyorum. Silkelen ve kendine gel diyor şair. Kim diyor? Ey postmodern diyor. Yapıştır. Şimdi hemen videolarımıza geçelim. Hocam felsefe yapma, konuya gel diyorsun. Hemen geliyorum. Ee, Stepn'de yürüyüşümü tamamladım. Bir saatlik bir yürüyüş yaptım dostlar. Kaç para kazandık? Bugün biraz az verdi. on iki küsür G M T kazandık. Slotlarımız dolu olduğu için kutu düşürmedik. Yani düşürdük. Level beş kutu düştü de ihtiyacımız yok. Zamanları dolmadan açmıyorum dostlar kutuları. Bazen abuk subuk bir şeyler veriyor. Zarar etmeye gerek yok. Zaten her gün yürüyoruz. Süresi doldukça açıyoruz. Ve açtıkça ne yapıyoruz? Gemlerimizi yakıyoruz. Her yürüyüşte bir tane gem yakalım dedik. Dün level iki resilience hayvancıklarını yaktık. Bir şey vermedi. Başka var mı elimizde? Var. yüz var mı elimizde? Var. Yok. üç tane iki yokmuş. Efficiency var mı? Luck yakalım mı bir tane luck? Hadi. Upgrade. Luck soketlerinin level ikilerini çoğaltı verelim. üç tane varmış zaten elimizde. Dün de vermedin diyoruz. Ey Walken diyoruz. Pardon lan. Walken'a da iyice kaymaya alıştık dostlar. Ee, Stepn'in günahını bile Walken'a yükledik. Tamam hadi bir bize level üç ver. Onu da çoğaltmayız herhalde. Onu da satarız ya. Kaç para yapıyor ki? Hemen deneyip görelim. yüzde elli beş başarı oranım var diyorsun ama hiç vermiyorsun. Hadi bakalım. Sesimizi de açalım. Evet hadi. Oley. Kaç paraya gidiyorsun ey level üçler sen? Zamanında bu level üçleri almaya para yetmezdi ya. Tamam ulan hadi. Ha pardon. Şuraya tıklıyormuşuz. Gemlere bakıyoruz. Tıklıyorum. Level üç diyorum. Pardon, şu konfortu üç yapsak güzel olacak da konfortları satıyoruz dostlar. elli altı G M T kazanmış olduk. Zaten yüz G S T harcadık. Level ikileri de yakmış olduk. Eh yine de kar, kardır. Bunu da satalım artık ya. Satılığa koyalım. Güzel. Tamam, böyle gidiyoruz dostlar. Ee, her yürüyüşümde bir tane yakayım dedim. Level birleri ikiye, ikileri üçe. Hatta şurada da bayağı bir efficiency level ikimiz birikmiş. Onu da başka bir gün deneriz. Step'te çok bir değişiklik yok. G M T'nin fiyatı biraz düştü ama hangisi düşmedi ki diyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Bir saatlik yürüdüğümüz bir sistemimiz var. Ayakkabımızı da şöyle bir gösterelim. Zaman zaman kafayı kırıyorum. Şu gemleri hayvani gemlerle ve belki de bir üst level ayakkabıyla değiştirsem mi diyorum. Sonra da diyorum oğlum bir saat yürüyeceksin, verdiği sana iki dolar üç dolar ya diyorum. Şu an birazcık yokuş çıkacağım. O yüzden hemen step'ini geçiyorum. Kendimi durduruyorum yani, bilmiyorum. Ama iyi de oluyor aslında bazen böyle uygulamalara para yatırıyorsun ya. Bu karakter sonuçta burada duruyor. Ve e, çok da bir değer kaybı falan da olmuyor. O yüzden Eh, bazen de mala yatırmak fena olmuyor. Tamam hadi geç. Stepn'i geçtik. Neyimiz var? Şu uygulamalar bazen kapanıyor. Hazır açıkken hemen şey yapıverelim. Avrora'da çok değişen bir durum yok. Paraları çekmişiz yukarıya. Ee, güncelleme ile ilgili bir video yapacağız. Daha doğrusu D A O oylaması ama bunu D A O M A O değil, adam gibi şöyle bir güncelleme getiriyoruz. Şunları bunları getireceğiz deseler bence daha güzel olurdu. Ah. Yemekleri az yiyin dostlar. Sosyal mesaj verelim bir tane. Yemeği az yiyin. Meyve, sebze, bilmem ne türü yiyin. Bugün mü, dün mü bir izlediğim videoda, bu bilinen bir şey herhalde ama belki de ben bilmiyordum, bilmiyorum. Belki de yanlıştır, onu da bilmiyorum. Adam diyor et zehirdir kardeşim diyor. Et yerseniz ölürsünüz diyor. İnsanın doğasına bakın diyor. İnsan meyve yemeye, sebze yemeye, dişlerine bakın insanın diyor. Buna göre tasarlanmıştır diyor. Sen bir vahşi doğada çık bakalım diyor. Doğada bir hayvan yakalayıp böyle çatır çutur yiyebilir misin diyor. Senin tasarımında et yok diyor ama biz de eti seviyoruz. Alıştık yani bir şekilde. Gerçekten de o ağırlığı hissediyorsun. Sadece et değil, çok yiyince bile hissediyorsun. Aslında şöyle sebze yiyeceksin, salata malata yiyeceksin. At gibi olursun. Ama çok geçtiniz siz de ya. Arabalar yasaklansın diyoruz. Hala benzinli, dizel, mizel. Veya elektrikli bile araba. Araba ne abi ya? Biraz aşmak lazım bunları, ne bileyim. Işınlanmayı bul, uçmayı bul, bir şeyler bul ya. Neyse, Aurora'ya geçiyorum. Anlaşıldı, anlaşılmayan bir yeni bir durum yok. Bu yeni oylama sonrası işler bayağı bir değişecek. Belki fiyatta da biraz etki ederse sevineceğiz. Zamanında çok kazandığımız, son zamanlarda çok kazanamadığımız bir uygulama. Çık ulan hayatımdan diyoruz. Dao Go Green. Bunda da quiz'i bugün yapmadık. Açtım öyle uygulamayı, hemen bir şey yapayım dedim. Hangi ülkede diğer ülkeden yılda seksen top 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 ton çöpmüş. Nike geri dönüştürülmüş eski spor ayakkabılarından ne üretiyor? Stadyumlar için kaplamalar. Sanki bu sorular tanıdık geldi ya. Acaba İsveç'in Helsingborg şehrinde elektriğin yüzde onunun kaynağı nedir? Krematoryum. Vay be. Biz eski sallayıcılardanız dostum. on yedi O iki kazandık. Bunun fiyatı ne oldu? Hiç bakmaya korkuyorum yani. Sıfıra falan mı indi? Ne oldu dostlar? Buradan çok beklentimiz yoktu ama sosyal sorumluluk projesi dedik. Bu uygulamada da birazcık yatırımımız olsun dedik ve girdik. Ee, N F T'leri alıyorsun ve tokenleri emcükliyorsun. Temizlik, çöp toplama etkinliği yaparak da dışarıdan para kazanabiliyorsun diyoruz ve çık ulan hayatımızdan diyoruz. Hey Walken dedik. Walken'da bir şey var. Güncelleme var. Aslında iki tane güncelleme gelecek de. Birincisi şu liglerimiz var ya.
Buna sekizinci lig gelecek. Yani on dört on beş level elemanlar. Bu bizi nasıl etkileyebilir? Fiyatlar değişebilir. Hangi yönde? Bence düşer diye düşünüyorum ama çok da fazla değil de hani böyle bir sallantı olursa uyanık olmakta fayda var. Elinde para varsa alım yaparsın veya ne bileyim belki şu an satım yaparsın. Ben level sekizleri üçer üçer gönderiyorum. Kaç tane kalmış? Bir bakalım. Pardon, bu değil. Duello modunda da sadece en alttakileri rankım düşmesin diye günlük yirmi yarışmayı tamamlamak için kullanıyorum. Duello desek şuradan bakalım. bir. Hangisini seçtik? Ha, şu. bir, iki. Oğlum bu ne? Level on üç diyor. Biz nereyi seçtik ya? Allah Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane eleman kalmış. İyi, bunları da satarsak elimize biraz nakit de geçer. Cüzdanımızda da biraz para var. Belki öyle çok ucuz mucuz gelirse alırız. Veya bizim on iki, on iki ve on üçler var. on üçleri belki yükseltip satarız. Çok pahalı giderse falan. Bakacağız, bir şeyler yapacağız. Birincisi buydu. İkinci güncelleme ise Telegram grubundan göstereyim size. Ne diyordu bu? Bu artık diyor ki P V P modunda diyor size böyle tekstil ürünü gibi bir şey vereceğiz diyor. Siz onları toplayacaksınız diyor. Yenilgilerinize karşılık. Hani yenilgilerinize çilek veriyordu ya eskiden, ona benzer bir şey. Bunları diyor toplayacaksın diyor. E sonra da kutu açacaksın. Abuk subuk bir şey. Yani herhalde bunlar da anladılar ki bu kazanç oranları P V P'de çok şikayet geliyor. Düşük falan. Oradan kısmayalım diye hani size sus payı gibi bir şey e, vereceğiz. Onlardan da kutuyu açarsınız falan filan diyor. Bir şeyler çıkacak onlardan. Tamam hadi geç. Gelince detaylı anlatırız. Öf, başka? Çarkları çeviriyoruz. Görevleri çok yaptığımız söylenemez. E, Catletic'e gönderiyoruz ve üç bin iki yüz Walken civarı geliyor. Onun da bin sekiz yüz civarısı, civarısı kalıyor elimizde ve onu da günlük dokuz yüz bin Walken civarı kazanmış oluyoruz. Başka? Başka çok değişen bir şey yok. Şu güncellemeler bir gelsin bir bakalım. P V P modunu çok soruyorsunuz ama dostlar yapacak bir şey yok. Herkes şikayetçi. Benim kazanç oranıma bakın. ellilik kutuyu biz açtık mı ya? Hatırlamıyorum. Herhalde açtık ki şu an yirmi ikili bir daha gidiyoruz. on dört Walken kazanmışız. yedi yar-, yarışma kazanmışız. yüzde yirmi iki de başarı oranımızmış. Müthiş. Evet. Aşağı yukarı herkesin böyle ellinin altında gibi görüyorum ben. O yüzden hiç uğraşmaya bence değmez. Bir de zaman kaybı yani. Bir tek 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 tek. Benim şimdi kaç tane altmış tane elemanım varsa onlarla mı uğraşacağım yani? Zaten iki bin beş yüz limiti var. O limit kalkmamış. Yukarı gönderiyor gibi gösteriyor ama göndermiyor. Kazansam ne yapacağım? Geç tamam ulan Walken çık hayatımızdan diyoruz. Market fiyatlarına bir bakalım.
Level sekizlerin anlamsız ucuzluğu. Gerçekten anlamsız yani. Of, rüzgarı da arkama alayım diye saçma bir yöne doğru gidiyorum bakalım. Zaten bir saatten fazla zamandır yürüyorum. Level altılar ilk defa tabanda görüyorum. Ha, o bir tane kalmış. O da büyük ihtimalle satılmıştır da öyle kalıyor bazen. beş yüz elliye level sekiz satıyor adam ya. Ne alaka diyeceksin. Bilmiyorum işte, satıyor. Biz de satıyoruz da biz kaçtan, ben beş yüz doksanlardan falan sattım herhalde. Hala ucuz mu? Bence ucuz. Level altı ile sekizin aynı seviyede olması ne alaka diyeceksiniz. Bilmiyorum. sekizler çok birikti herhalde. İnsanlar elinden çıkarmaya çalışıyor. Level altıyı ben daha az görüyorum. Bilmiyorum. Neyse, ha bizim şeyimize kaç gün var ya? Ona da bayağı bir zamandır bakmadım ha. Onun şurada bir geri sayımı var. Ra-, füzyon olayını. Oo, bir gün on yedi saat. İyi, level sekizlerin ikisini de şeye basayım. Ee, füzyona basayım. Biz bunları gönderdik mi ya? Yoksa bugün toplama günü mü, gönderme günü mü? Daha göndermedim herhalde ben bunları. Göndermiş miyim? He, göndermişim. Hepsini niye gönderdim oğlum ya? Ne alaka işte. Neyse. Aynen hepsini göndermişim. Daldım herhalde, hepsini basmışım. Neyse, önemli değil dostlar. Azar azar azaltacağız. Walken'da başka bir şey yok. Market fiyatlarına bakalım demiştik. Level onlara bir bakalım. Tabii dostlar, şimdi mesela ben bin iki yüz bin üç yüzlerden aldım ama o zaman walken sıfır seksenlerde falan da herhalde. Şimdi walken sıfır seksen beşe yükseliyor. Atıyorum level onlar bin yüze bine düşüyor. Abi o zaman biz daha ucuz alıyoruz gibi düşünmeyin. Dolar bazında baktığınız zaman aşağı yukarı genelde aynı oluyor. Bu ne oğlum? Filtrelemeler çalışmıyor. Ey walken, sesimizi duy. Koskoca ambasadorun konuşuyor. bin yani bin evet. Ama kaç dolara geliyor? Fiyatlara en son bakacağız. Tamam ulan, çık artık hayatımızdan. Allah Allah. Başka ne var? Legend ya, bizim kralımız Legend dostlar. Hatta bizim para toplama zamanımız gelmiş olabilir. Bunu da unutuyorum hep. Oy, oy. Bize en çok kazandıran, en sorunsuz kazandıran, en sıkıntısız olan uygulama, en hızlı kazanma yöntemi olan ve bugüne kadar bizi hiç üzmeyen, hep pozitif yönde giden bir uygulama. Yani arasan bulunmaz dostlar. Gerçekten. Ee, umarım bu uygulama sonsuza kadar devam eder. Biz de milyarder falan oluruz herhalde o zaman. Yine bunda en son bir karakter aldık. Kaça aldık? bin yüz seksene aldık. Evet. Ha, kazancımız gelmiş bak. Unutmuşuz bu garibanı. Bayağı da kazandıran bir hayvancığımızmış. Evet, güzel. Şimdi dostlar, burada Draco'larda bak aklımdayken söyleyeyim. Çok güzel bir etkinlik var. Bugün yine bir arkadaşımızı listeye soktuk ve otuz dolarlık aldığı karakterin iadesi yapılacak yarın. Yani otuz dolarlık karakteri, şu Draco'nun hangi hayvanı o? Tek beş yıldızlı olanı bedavaya almış olacak. Hem bedavaya alıyor hem otuz dolarlık karakter normalde elli dolar kazandıracak bu arkadaşımıza. Yani elli dolarlık bir karakteri bedavadan almış olacak, tamam mı? üç dört tane arkadaşımıza böyle kazandırdık. Bu çok kolay bir etkinlik. Yapmanız gereken nedir? bir. Benim davetlim olacaksınız. İlla ki senin mi olmam lazım hocam diyorsun.
Şöyle ki farklı bir kişi de olabilir ama Yüksek Yıldız Grubu diye bir grup var. O gruba üye olması lazım sizi davet eden kişinin. Ben o gruba daha üyeyim. Sizi de davet etmişimdir herhalde. Etmediysem de kayıt olabilirsiniz ve e, eskiden kayıt olup hiçbir karakter almamış olabilirsin. Bir. İki. Yeniden yeni kayıt olup yine bunun şartlarından birisi hiç ka- karakter almamış olmak parayla. Tamam. Demek ki şartları sağlıyorsun. Bana yazacaksın. Diyeceksin ki abi ben Draco alacağım. otuz dolarlık. Listede yer var mı? Bu kampanya günlük on kişiyle sınırlı dostlar ve bu on kişi ilk günler takır takır gece saat on ikide doluyorken bugünlerde dolmadığını gördüm. Ee, bana yazın. Ben de yetkili kişiye sorayım listede yer var mı? Varsa hemen al, alırsınız. Yok liste doldu derse bu yeni liste gece saat on ikide başlıyor yeniden. Geceyi bekleriz, sabaha bekleriz. Bana yazın, gün içinde bilgi verin. Organize olalım ve otuz dolarlık hatta elli dolarlık karakteri size bedavadan kazandıralım. Çok iyi bir kampanya. Bunu bak çok duyuramadık. Ne bileyim ya, beleşten karakter. Reklamını yapmamız lazım. Siz eşinizi dostunuzu çağırın. Ee, kendiniz yüksek yıldız grubuysanız kendiniz de insanlara yardımcı olabilirsiniz. Listede yer var mı sorun. Varsa aldırın. İlla ki benim, ben bu işi yapmak zorunda değilim ama hani ben videoları ben yapıyorum. Benim takipçimsiniz çoğunuz. Benim e, ne bileyim e, yüksek yıldız grubuna üyeyim. O yüzden kendim üzerinden söylüyorum ve ben de ilgileniyorum yani. Gece olsa bile kalkıp yazıyorum adamlara. Ee, onun dışında diyelim ki alamadınız yani. on dolarlık şey on kişilik listeye giremesen bile bu karakterler zaten çok iyi kazandırıyor ki dostlar. Biz listeye misteye girmeden biz bunu parasıyla çatır çatır aldık ya. Bak. Hangilerini aldık hem de? beş ve altı yıldız aldık. Sonra bir de gittik on bir yıldızlığa aldık. En büyük olanını. Aralardakini de toplayacağız. Ve biz parasıyla aldık yani. Bize bedava gelmedi. Bir de bedava aldığını düşün. Beleşten karakter. Hayvan gibi kazandırıyor. Bakın şimdiden dört yüz on yedi dolarım olmuş. Böyle size dolar olarak aslında locc veriyor da lock'un da değeri sabit. Şu lock'un değerini de bir arttırın. Ey ekip, sesimi duyun. Postmodern selam var. Azıcık arttırıverseniz otuz yedi falan yapın. Bir şeyler yapın. Tamam. Bunun da değeri biraz daha artarsa çok güzel olur. Artmasa bile günlük senin kazancın sabit geliyor ya. Sen bunu dolar şey dolar mı alırsın? Zaten U S D T'ye çeviriyorsun. İstersen kripto mu alırsın? E, borsaya mı yatırırsın? Ne yaparsan yap. Güzel güzel böyle senin eline azar azar nakit geçmesi çok iyi oluyor. Diyelim ki kripto piyasası bir bakmışsın yüzde on birden düşmüş. Aha, çok güzel. Bir fırsat olarak görüyorsun çünkü senin eline U S D T gelecek. Lock'tan çekiyorsun parayı, çat bir çakıyorsun. Aşağıdan ortalaman düşüp gidiyor. Evet. Bir sürü anlattık, videosunu yaptık. Grubumuz var, grup ve de şurupumuz var. Şurup diyoruz. Şuradan bizim gruba girdikten sonra şu sabit mesajlara tıklayın. Ve şurada e, hatta şunu bir daha sabitini kaldırıp neyse onu ben sonra yaparım. Tekrar sabitlesek başa atar mı? Herkese de bildirelim. Ee, bunu daha kolay bulursunuz şimdi. Dostlar e, Burada her şeyi anlattım. Para nasıl yatırılır, nasıl çekilir falan filan her şey var. Ee, onları bir izleyebilirsiniz. Çeşitli kampanyalar oluyor. Onu da geldiğiniz zaman sorun ki size göre bu uygun kampanya var mı, bütçeniz ne kadar falan yardımcı olalım. Grup kapalı ama beni burada postmodern olarak göreceksiniz ve bana yazabilirsiniz. Zaman zaman da bunu sohbete açacağız, chat yapacağız, ee, yazışacağız, sorularınızı çözeceğiz ve ödüller de vereceğiz. Ha, aklımdayken on dolarlık bir çekilişimiz var. Grup demişken de şunu da söyleyip öyle çıkayım. Bu da genel grubum. Herhangi bir şartımız yok. Buna herkes katılabilir. Ee, bütün kullandığımız uygulamalardan, borsalardan, kriptolardan bahsediyoruz. Şu halka arz var. Onu da söyleyeyim. Hepsi birbirine girdi dostlar. Ee, şu oyuna girmek için dostlar aşağıdan açıklamalardan e, oyuna kayıt olup indirin. Sonra yatırım yapmasanız bile çekilişler olacak. Bunda çeşitli etkinlikler olacak. Gruba da katılın. Ee, izleyin bir süre. Bu çekilişlerimizde mesela on dolar vereceğiz şimdi. Onu da kaçırmamış olursunuz. Genel grubumuzda söyledik. Onda herhangi bir şart yok. Ona da katılın. Ee, ne diyorduk? Ha, Twitter'dan çekilişimizi de gösterelim. Hangisiydi o? Şu. on dolar vereceğiz dostlar ve şartlar martları da bir şey yok. Tweet'i beğen, retweet et, üç arkadaşını etiketle, T R C yirmi adresinle yanıtla. Buna bir hafta süre verdik. on Eylül'de çekiliş yapacağız. Gayet kolay. Çok fazla katılım da yok. Buna katılmayı ihmal etmeyin. Sizin için bir başlangıç seviyesinde yatırım olabilir. Yeni başlayan arkadaşlar için. Balina arkadaşlarımız için de on dolar para mı hocam diyenler. Kimine göre para, kimine göre değil dostlar. Ne yapalım? Bizim de bütçemiz bu kadar. Ee, Twitter'a girmişken dostlar. Neyse halka arzları en son anlatalım ya. Bir bakarız oraya. Orada halka arz edilen iki hissemiz varmış. Onları paylaşmışız. Ve İzenir yine halka arzlardan aldığımız, büyük ihtimal unuturum o yüzden şimdiden söyleyeyim. Ee, vardı. Ben sattım. Fiyatı belli. Aldığımız belli. iki üç x yapmış. Benim için tatmin ediciydi. Ben aldım diye almayın. Sattım diye satmayın dostlar. Ee, ne bileyim daha da yükselir, daha da düşer ben bilmem. Zaten havadan gelen bir paraydı. Ben paramı alıp çıkmayı tercih ettim. Tamam hocam ya. Burada Bitcoin'in düşüşüyle ilgili YouTube'da küçük bir analizcik yapmışız. Onu falan paylaşmışım. Twitter'dan takip edin. Aşağıda açıklamalarda linki var. Locc oyununu anlattığımızı düşünüyorum. Şu dilek havuzundan bir çevirmeyelim mi? Bir yirmi locc alırız belki ha. Ne dersiniz? Hiç görmedik. Bir locc verdi. Güzel otuz beş sent yapıyor dostlar. Bunları e, insanları davet ettikçe, ne bileyim çeşitli görevler yaptıkça falan alıyorsunuz. Bu abuk subuk şeyler veriyor bazen. Hadi oğlum bir yirmiyi ver de canlı canlı takipçilerimiz görsün ya. Allah Allah ver dedik. yüz vardı bir ara bunda. Onu bir tutturamadık. Hadi totem yapıyorum. Eğer yirmiyi verirsen e, takipçilerimize göndereceğim. altı dolar yapıyor. Oo, telefonu çekmeyeceği tuttu. Neyse. Tamam oğlum çık hadi hayatımızdan ya. Başka ne var? Walken'ı anlattık. Locc anlattık. Stepn'i anlattık. Avrora anlattık. Piyasalara da bakıp hemen bitirelim o zaman.
Vay vay vay. Kriptoda işler nasıl gidiyor? Niye çekmiyor oğlum bu? Allah Allah. Çok değişen bir şey olduğunu sanmıyorum. Bitcoin yirmi beş küsürlerdedir. Sol on dokuz küsürlerdedir. G M T düştü zaten. Diğerleri aşağı yukarı. Ethereum bin altı yüzlerde geziyor. B N B iki yüz on üçlerde falan geziyordur. Ee, bence dostlar bazen arkadaşlarımız diyor abi daha da düşer bu, hemen alım yapma falan. Ben diyorum ya zaman zaman alım yapıyorum diyor. Dostlar benim mantığım şu. Atıyorum B N B iki yüz on beş benim için bir ucuzdur. Ucuz bir rakamdır. Ee, ben diyorum ki mesela üç yüz elliye bu rahat çıkmalı. Şimdi ben bunu iki yüz on beşten alsam ne olur? iki yüz ondan alsam ne olur? Bu hafta mesela elime bin dolar geçti diyelim. Geliyorum B N B, Ethereum falan örnek veriyorum ha. Alıyorum. Bir hafta sonra bakıyorum B N B iki yüze düşmüş. E benim elime bir daha para geçiyor. Oyunlardan şuradan buradan. E bir de iki yüzden alıyorum. Benim ortalamam iki yüz on oluyor mesela. iki yüz beş oluyor falan. O rakamları ben bu rakamları zaten göze almış durumdayım. Ha abi bunlar iyice inerse ve çıkmazsa o riski de ben göze almış durumdayım. Sen almıyorsan girmezsin. İşte bu şekilde bir şeyler yap. Tamam, kriptoyu geç. Dolar yirmi yedilerde, sterlin de otuz üç otuz dörtlere doğru gidiyor. Dostlar, e, halka arzlar tavan gidiyor. Tavanı bozarsa satmak. Aslında eskiden tutsam mı diye düşünüyordum. Şimdi bir sürü halka arz var abi. Çerçöp bir sürü bu halka arz ediliyor diye çok gözünüzde büyütmeyin. Abuk subuk bir sürü bir şeyle doldurmak da ne kadar mantıklı bilmiyorum. Yani düşünebilirsiniz, dört yüz beş yüz lira kalsa da önemli değil. Çünkü satarsan yükselir. Üzüleceksen istersen satma, bilmiyorum. Ben çoğunluğu satıp böyle daha büyük, daha bilinir temettü olayına falan odaklanmayı düşünüyorum. Ee, onun da ayrı bir videosu yapacağım. Birincisi halka arz videosu yaptık. Onu izlemediyseniz bir izleyin. Temettü videosu da çok önemli. Yani borsada aşağı yukarı tokatlanıp durmak istemiyorsan o videomuzu bir izleyince anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ee, genel olarak borsa iyi gidiyor. En kötü ihtimalle yerinde duruyor veya azar azar yükseliyor. Ee, şimdi şöyle bir şey var tabii ki. Herkes bir şeyden bahsediyorsa aslında orayı terk etme vakti gelmiştir ama geçen videolarda da hep bahsediyorum. Bizim Türkiye'de durum biraz daha farklı. Abi her şey, e, Türk lirası her gün değer kaybediyor. Bir şeyler alıyorsun, onun da fiyatı düşebiliyor, edebiliyor. Herkes bir borsaya yöneldi. Bu yöneliş biraz daha bence gider diye düşünüyorum. Gitmese bile ben uzun vadeciyim. Atıyorum iki sene, üç sene, beş sene, on sene diye düşünüyorum. O yüzden hani e, Türk Hava Yolları'nı yüz seksenlerden almışım. Şu an iki yüz kırk mı, iki yüz elli mi ne? Far-, fark etmez yani benim için. Ben üç sene, beş sene sonra baktığım zaman bunların her türlü artacağını düşünüyorum. O noktadayım. Tamam. Evet, yirmi dakikada bitirdik. Güzel bir video oldu bence. Hızlı hızlı her şeyden bahsettik. Ee, çekilişlere katılın dostlar. Legend oyunu şu an çok iyi bir pozisyonda. Ha, şöyle de yapamaz mı adam? Toplar toplar çat diye yarın dükkanı kapatır mı? Belki o risk olabilir. Ama bu oyunlar böyledir. Bu riski göze alıyorsan alırsın, almazsan almazsın. Ben aldım. Ee, sizlere de hep yatırım tavsiyesi değildir. Kendi riskinizi yönetin diye de söylüyorum. Sizi böyle çok böyle şey yapanlar olacaktır. Abi gel kazanıyoruz, yandık, bittik, uçuyoruz diyenler. Onlar daha çok kendi durumlarını, komisyonlarını bilmem neyini düşünür. Ben size söylüyorum, risk var diyorum. İstersen gir, istersen girme diyorum. Ee, uyarıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.